ABC eşkenar üçgeninin çevre uzunluğu 24 cm denmiş. Bir kenarını elde edebilmek için 24'ü 3'e bölelim. 8 cm bu eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğudur. Üçgenin iç teğet çemberi çizilmiş. O halde iç teğet çemberinin merkezi açıortayların kesim noktasıydı. Üçgen eşkenar olduğundan dolayı açıortayların kesim noktası aynı zamanda kenarortayların kesim noktası, dikmelerin kesim noktası, hepsinin kesim noktası oluyordu. Bu durumda A'dan ve O'dan geçecek şekilde bir doğru çizdiğimizde hem açıortay hem dikme hem de kenarortay olacaktır. BC uzunluğu 8 olduğundan dolayı iki eş parçaya bölünecek 4 4 diye. Diğer kenarlar da aynı şekilde bu parçalar 4 olacaktır. A'dan teğetin değdiği noktaya kadar olan kısım burası yine 4. A'dan teğetin değdiği noktaya kadar olan kısım burası da yine 4 birim olacaktır. Bizden AKL üçgeninin çevresi, yani buradaki bulunan üçgenin çevresi isteniyor. K noktasından çizilen KT teğeti ve bu uzunluk, buradaki teğet uzunluğu birbirine eşittir. Herhangi birine x dersem diğeri de aynı şekilde x olacaktır. TL ile yanında bulunan şu uzunluk aynı şekilde isimlendirilebilir. Y, Y dedim bu mesafelere de. Buranın tamamı 4 olduğundan dolayı AK bölümüne 4 eksi x, AL bölümüne ise 4 eksi y uzunluğu kalacaktır. AKL üçgeninin çevresi bu durumda 4 eksi x, 4 eksi y ve x artı y'nin toplamına eşit olacaktır. 4 eksi x artı x, 4 eksi y artı y, AKL üçgeninin çevresine eşit olacak. Eksi x artı x'i, eksi y de artı y'yi götürdüğünden 4'lerin toplamı 8, aradığımız sonuçtur.